You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. CSD 22 Almanya kariyerimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz sezona kötü başladık. Evet. Kötü başladık. İyi başlamadık. Bir kere mi galip geldik ya? 5 maç, 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyetimiz var. Türk gücü Münih'i yenmiştik arkadaşlar. Ama kadro sıkıntılı. Ne yazık ki Almanya gibi sıkıntılı geçecek benim için. Çok sıkıntılı sonuçlar alacağız ilk sezon. Ben size söyleyeyim. Küme düşebilirim. Açık ve net konuşuyorum. Açık ve net konuşuyorum arkadaşlar. Küme düşebiliriz. Şu altyapıdan çıkan oyuncuyu belki parlatabilirim. Baya baya iyi çıkıyor. Çünkü şöyle bir onu ilk 11'de oynatmam lazım. Kadroyu ona göre de ayarlayamıyorum. Ne yazık ki CSD'de Almanya Ligi istediğimiz tadı vermeyecek bize. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Ama hayırlısı bakalım. Yine de her şey CSD'de hiçbir şey belli olmadığı için. Gençler maşallah 10 maç yapmışız, bir galibiyet. Teşekkür ederim CSD. Al şu adamı oynat ya şurada. Şu genç çocuğu oynat bakayım. Belki maçın adamı falan seçilir. Belki maçın adamı falan seçilir ya. Ha, seçilir. 27 şut ne oğlum? 27 şut da çekilmez. İnsan mısınız siz ya? 7 maç 4 puan. Birincinin de 14 puanı var. Ama çok kötü başladık sezona ya. Allah Allah. Bu kulübe para yatırılır mı? Bu kulübe para yatırılır mı? Bilmiyorum. Abicim bu adam oynayacak. O çocuğu orada oynatacaksın hocam sana. O genç çocuğu orada oynatacaksın. 2-2. Bir puan daha aldık. Peki kulüp bizden ne istiyordu? Kulüp bizden ne istiyor? Ona bakalım. Orta çizelgede olmamızı istiyor. Biz tabii ki de 17. sıradayız şu an. Yani 10. sıralarda, 9. sıralarda olmamızı istiyor kulüp ilk sezon. Zor gözüküyor arkadaşlar. Bak sonunda aldı onu oraya. Ya çünkü defansif orta saha alamadık. Defansif orta saha takımı taktiği. Hoca da taktiğimize uymuyor gerizekalı hocam. Hocaya göndereceğim şimdi ya. Gerçekten bu hocayla olmayacak herhalde ya. Ligin ilk yarısını bekleyeceğim. Olmadı tazminatını eline vereceğim. Hocaya göndereceğim. Bir tane defansif oyunla oynayan bir tane hoca getirteceğim. Olmadı. Başka hocayı bulup yine hoca değişecek. Takımın oyun stiline bağlı bir hoca getireceğim arkadaşlar. Bu hocayla olmayacak gibi duruyor. İnşallah yener hep. Yani bizim de istediğimiz o adamlar 10 maç 21 puanda. Biz daha 9 puandayız. Sen bana onu söyle. Sen bana onu söyle hocam. Watford. Değişik değişiklikler. Almanya ilgili hata mıydı bizim için ya? Almanya ilgili can sıkacak galiba. 1-0. Birinci dakikada gol atmışız. Adamlar 35 şut çekmiş lan. 35 şut çekip gol atamamışlar. Birinci takımı yendik oğlum. Münih AFC'yi yendim az önce. Bunları yendim. Kadroya bakayım bir. <laughs> Vay manyaklar. Nasıl yendim lan ben bunları? 1-0.
Reddettim vallahi. Bir şey dedi, reddettim. Ne oldu orada? Bir şey reddettik ama hayırlısı olsun ya. Mali durum iyi şu an. Mali durumumuzda sıkıntı yok arkadaşlar. Mali durum iyi. Ya saçma sapan oyuncuları oynatıyor ya. Geri zekalı hocam. Benim geri zekalı hocam yine saçma sapan kadro kuruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yorum yapma abi. Sen işine bak. 1-0 yenildik yine. Allah belanızı vermesin. Victoria. Victoria kim? 19 puanlı Victoria. Gidişat kötü. Al al para yedireyim size bir de. Moralleri bozukmuş da 5 yıldızlı otele gidiyorlarmış da. 5 yıldızlı otelde moralleri bozulacakmış. Aman moraller yerine gelecekmiş de. Hı hı, tabii ki de. Tabii ki de hocam. İngiltere milli takım açıklandı. Ya şu adamı altyapıdaki adamı oynatır mısın hocam lütfen? Altyapıdaki adamı oynatır mısın hocam? Ve bu takımı da yenin artık. Bak para verdim cebime sizden. Şu adamı oynat hocam. Lütfen o adamı oynatır mısın artık ya? Oğlum bu nasıl bir lig lan? Biri 35 şut çekiyor, biri 28 tane şut çekiyor. Manyak mısınız oğlum siz? Gözünüz mü döndü lan sizin? Yeter ama ha. Kızıyorum. Brown Henshinhun'la oynayacağım. Vallahi Almanya tadının liginden hiç tad almadım ya. Kadroyu da güzel kuramadım ki. Ya hocam bir siktir git. Vallahi ben bunu kovuyorum ya. Siktir git ya. Neredesin lan sen? Aptal ol aptal ya. Bir boktan anladığı yok. Soner'dir lan. 260 bin mi? Oha. Ulan vallahi yapacağım. Mali durumu arttır abi. Abi gitsin ya. Ben onunla uğraşamayacağım. Gerçekten uğraşamayacağım. Kulübün anasını ağlattı ya şerefsiz. Belki yanlış hamle olabilir ama erkenden göndereceğim o. Gel buraya gel. Gel gel. Ulan bir maç daha şans veriyorum hadi sana. Hadi sana bir maç. Aha antrenman sahası bitmiş. Akademiyi yükseltelim. Testler. Kulübe para bastık arkadaşlar. Parayı bastık kulübe. Antrenman sahası. Ne fitness oğlum? Akademi nerede? Heh. Yükselt akademiyi. Bir de hocayı kovalım şimdi. Bir maç daha şans bak. Bir maç daha şans veriyorum. Şu an onun için çanlar çalıyor arkadaşlar. Çanlar çalıyor. Gel buraya gel. Sen bunları da yenme de bak bir. Nasıl gönderiyorum seni at ağızlı. Görürsün gününü sen. Gel gel. Hadi bak hiç ellemiyorum. Kadronu da ellemiyorum. Ulan 5-4 7. <laughs> Hocam her maç yenmen lazım. Bak beraberlikler de kabulüm. Yenildiğin ilk maçta seni gönderiyorum kardeşim bak. Yenildiğin ilk maçta hocam seni gönderiyorum. Tazminatını yakarım. Tazminatını nereye yakıyoruz? Vereceğiz mecbur. Gel buraya. Hocam yenildiğin ilk maç gidersin. Bye bye. Bye bye happiness. Bye bye loneliness. Gel buraya gel. Gel gel gel. Gel alt ağzı gel. Gel buraya. Bizim ne kadar sert olduğumuzu kimse bilmiyor galiba. Ne oldu? Niye gitmedi o?
Tamam gitti. Siktir git lan. Siktir git. Siktir git. Hepiniz gidin gerizekalılar. Personelsiz kaldık amına. Of bekçi. Şimdi 4-3-2-1. Kadroma bakayım bir tekrardan. Kadro raporu. Bana 4-2-3-1. Ya CDM olmayacak abicim, ne salak bir oyun ya. Göremiyorum ki gözümüzün önünü ya. Nasıl bir hoca getireceğimizi göremiyoruz ya. 4-3-2-1. Kabul ediyorum hocam. Gel lan buraya. Menajer. Gel oğlum gel. Gilardino. Gel abicim. Seni alıyorum. Herkes memnun olsun. 4600 mü? Abartma hocam. 3600 iyi sana. Evet abi, yeni hocamız hayırlı olsun. Oğlum yeni hoca gelmedi mi? Abi kontra atak mıydı bu? Ananı avradım. Bakmadım. Evet hazırlaştıracağım. Ya yanlış yaptık ya. Asistan menajerimiz. Yanlış üstüne yanlış ya. Kendi elimle yıktım. Kendi elimle. 1200. Gel. 80.000. Çok fazla. 2023, 2023, 2023, 2023 hepsi. Heh. 750. Delireceğim ya. Abi şu an var ya, oyunu resetleyesim var. Bu kadar kötü başlangıç olamaz ya. Bu kadar kötü başlangıç olamaz. Bir asistan menajer daha alalım şu hatası ya da. Paranın anasını ağlattık. Nasıl bir para yedim? Nasıl? Ay unutmamam lazım o adamı. Bazıları senin için geri dönüş yaptı. Baş antrenör. 28.000 güzel. İkna ediyorum lan seni. Evet. Baş antrenör olarak gel hocam. Belki vallahi düzeltiriz ya. Hadi be. Abi, hadi kısa kes ya. 1300 mü? Tamam bunu da aldık abi. Paraya kıydım bak. Gerçekten paralara kıydım. Allah aşkına beni mahcup etmeyin be. Şu maaş bütçesini de arttırayım hemen. Nerede? Şık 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 şık. Parayı elimizden almadan maaş bütçesini 25.000'e yaptım. Transfer pazarında da bir şeyler yapabiliriz. Hocanın taktik. Sen de mi DO oynatıyorsun? Allah belanızı versin! Delireceğim. Delireceğim ya. Ne kadar yanlış bir yönetim hocam. Ne kadar yanlış bir yönetim.
Heh. Antrenörü ikna ettik abi. Bir tane CM, CDM mi? Cık. CDM ne? Gerizekalı, oraya şunu koysana. CM'yi koy işte oraya. Vallahi arkadaşlar ilk defa CS'de bu kadar kötü oynamış olabilirim. Yanlış üstüne yanlış ve 1 milyon paraya değdim lan. Abo. Vallahi 1 milyon paraya değdim. Heh, şu an oturttu hoca. Heh şöyle ya. He lan. İstediğimiz bu hocam. Yine yenildik ama. Kar yağar kar üstüne. Onayla. İngiltere milli takımına geç. Güzel. 3-2 yendik arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Hasret kaldığımız galibiyet. Oğlum düşmeyelim lan küme. Oş çok kötü gidiyorum ha. Vallahi çok gidiyorum. Çok kötü gidiyorum. Hemen topumuza sıkabilirler arkadaşlar. Hemen topumuza sıkabilirler. Biraz da böyle olsun ya. Kim sakatlandı gene? Hangi nomussuz? Göster bana oğlum. Abi 31 şut yine. Allah belanı versin Almanya Ligi senin. Allah belanı versin. Böyle lig olmaz olsun ya. Manyak mısınız lan ses? İnsan düşmanına böyle yapmaz ya. Hoca da benimle aynı giyinmiş. Sarı bir tane kazak giymiş. Beyaz gömleğin üstüne. Aynı kravat. Hocam ikiz gibi geziyoruz. Kızlar mı dağıttı onları bize? Gel. O adamın son 4 maçı zafer. Ben küme düşeyim de. Bakalım ne olacak. Vallahi küme düşelim ya. Umurumda değil artık bu saatten sonra. Gerçekten umurumda değil. Lanet gelsin Almanya Ligi'ne. Denemiş olduk deriz ya. Of, sıkıldım lan bu ligden. Hiç çok keyifsiz değil mi şu Almanya Ligi şu an? İtalya Ligi'nden başlasak. Oğlum lig söyleyin lan. Hangi ligde başlayalım? İngiltere demeyin Allah aşkına. 3 saat sürüyor. 3 yıl sürüyor İngiltere Ligi. Yendim bunları bu arada. 4-0. Allah belanı versin. Bak bu 23 şut yine. Abi 23 şut çekiyor adamlar. Kurban olayım. Nerede böyle bir istatistik var ya? 23 şut ne? Allah Allah. Allah Allah.
Devam. Hala siker. Ha, yine yenildik ama ne. Hayret. Küme düşmeyeydik bir. Kaçıncı sıradayım? 22 puanla 18. sıradayım. 25 puan. Çok zor ya bu ligde ayakta kalmam benim. İmkansız ya. 23. hafta olmuş zaten. Herhalde bu videoda arkadaşlar ben bu ligi bitireceğim. Türk gücü Münih geldi. Bunları ilk maç yemiştim. Yapın bir kıyak abinize yine. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok anasını satayım. Türk gücünü al. Onlar çaktı. 26 şut. Bravo oğlum, bravo. Bravo. Gerçekten bravo. 10 maç kaldı ligin bitmesine. Kötü disiplin falan diyor. Abi kovun bizi ya. Bizim ikimizi de var ya döve döve gönderin bu kulüpten. Bak biz bunu hak ediyoruz. Bizim ikimizi de bu kulüpten döve döve gönderin oğlum. Lütfen. Bunu istiyorum ben. Aha birinci geldi. İkinci sıradaki geldi pardon. Bak şimdi kaç atıyor bana bak bak. Bak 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 kaç atacaklar bana. Ne oluyor? Serbest. Alamıyor ki oğlum bunları. Aha transfer. Salak mısın lan, ben bu adamı satmam. Manyağa bak. Tam bu salak gitsin abi. Bu salak gitsin zaten bir işe yaradığı yok. Hayır. Tamam. Okey. Şimdi kadroya bakalım. Almanya serbest 57'lik DO. Bir tane DO buldum arkadaşlar. Bir tane DO buldum. Allah'ın belası ligde. Sonunda bir tane DO bulabildim 26 yaşında Keko. Hadi lan. Ne istiyorsun? Al. Oş. Çok pahalılar. Serbest'te kimse yoktur. Ya bu kekolar var. Kaleci var. Yine kaleci var. MO var. MO var. Oy bu ne lan? Gel bakayım bir 19 yaşında. Heyecanlandıramayacağız yine taraftarı. Ama şöyle bir şey yapacağım ben arkadaşlar. Oyuncu hepsi diyeceğim. Arjantin, İtalya, İngiltere, Almanya 62, 38 yaşında. Kaleciymiş zaten, geç onu. Kennedy. Kiralayacağım bunu. Kiralayamıyorum da. Neyse gelsin lan. Serbestteymiş. 35 yaşında. Bir sene oynasana bizde. Bir sene bizde Kennedy oynasın. Takımı toparlamamız lazım ya. Takımı bir şekilde toparlamamız lazım arkadaşlar.
32 yaşında Hollandalı RV var. Benim RV'm kaçlık? Bu adam 62'lik. Yine bir değişik dizilime girdi hocam. Sen cam mı istiyorsun bir tane daha? Var şurada camın. Bunu oynatsana gerizekalı şurada. Niye Kennedy'yi oraya koyuyorsun? Koca kafalı. Bunlar çok yaşlı be. 21-25 yapsak. 26-30. Allah Allah ya. Ay Allah kahretmesin sizi ya. 31. Gana, Rusya, İskoçya, Meksika, Finland, Türkiye, İngiltere, Arjantin, Meksika, Meksika, Almanya. 30 yaşında. Gel lan seni de alıyorum. Alayım biraz ya. Bir tane forvet almam lazım. Forvet'te adam yok. Forvet'te adam yok arkadaşlar. Forvet'te adam yok. İspanyol var bir tane 36 yaşında. Öh! Özellik gel lan 36. Alacağım seni de alacağım anasını satayım. Takıma adam lazım. Diliş Ertuğrul hadi bakayım. Yorum yapma Keko'ya. Diriliş Ertuğrul geliyor arkadaşlar. 4-2 yine yendim bunları. Bunları da yendim yine. Gel bakayım hocam sen bir. Neredeydi o? Kim alacaktım lan? Merkez forvet. 37, 36 İngiltere. Şunu alsam kiralık gençler. Kanu. Oo! Evet ulan. Bunu da aldım vallahi gençler. Biraz alalım ya değil mi? Takım güçlensin. Azerbaycanlı kardeşimiz var lan bir tane. Emreli. Merkez forvet 61'lik Leyzi Varşova. Kiralık alalım bunu da ya. Azerbaycanlı kardeşim. Gel. Evet. Tamam. Yeterli. Yeterli. Tamam iki tane kiralık aldık arkadaşlar. Hocaya artık daha ne yapayım? Bir sürü oyuncu aldım gerizekalı hoca. Hiç bakmadım. Paslı mı oynuyorlar? Kontratak mı oynuyorlar? Bizim kulübün ne oynadığı belli değil ki. Bizim kulübün ne oynadığı belli değil. Oh, DO'yu da aldım. <clears throat> Hadi bakalım. Onayla. Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip. German Cup. Önemli değil German Cup. Yensen yensen kalbim hep sende. 1-1. Yalnız hocam yeni transferleri oynatmadın gözümden kaçmadı değil gerizekalı. Bu kulüp o kadar para harcadı, oyuncu aldı, sen hiçbirini oynatmadın bunların. Bravo hocam sana, bravo.
Lan bir şeye evet dedim ya. İnşallah param gitmedi. Kennedy'yi yeni almıştık. Oynatmıyor. Gerizekalı bir taktikle oynuyor hala hocam. Şunu seçeceğim arkadaşlar. CF değildir. Oraya bir RF koyalım. Buraya RV koyalım. CM. Kennedy yorgun biraz. Kennedy biraz daha dinlensin. Emreli yeni transfer. Azerbaycan'a Emreli ve 3-1 yenildik anasını satayım. Dünyayı da yapsak yeniliyoruz ya. Yok ya, bu lig bize tat vermeyecek gençler, ben size söyleyeyim. Yani ligin sonunu görmeyiz. Büyük ihtimalle yeni bölüm başka bir ligden gelir ama söyleyeceğim. Siz bir lig önerin de bana. O ligde başlayalım. Meksika liginde başlayacağım şerefsizim ya. Brezilya ligi başlayacağım ya. Bu kadar salak bir lig olamaz. Kaiserslautern. Bu neymiş ya? Kapat. Güm. 2-2 kaldık. Düştük mü lan? Düşeceğiz herhalde ya. 26 puandayız. Madebor Ver'le birlikte kümeye gidiyoruz şu an arkadaşlar. Hiç arkamıza bakmadan küme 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 diye bağırıyor taraftarlar. Genç oyuncu önerisi. Lan defol git. 47'lik adam, ben ne yapayım? İstemiyorum. İstemiyorum hocam. Gergin dakikalar bizim için şu an ya. Bak salak salak kadro yapıyor ya. Çok salak hocam ya benim. Çok salak. Hakikaten çok salak arkadaşlar. Of, ben bu ligin sonunu göremem büyük ihtimalle de. Bu bölümün de sonuna gelelim. Ya buradan devam edeceğiz ya da siz bir tane lig önerin, oradan başlayalım. CSD için söylüyorum bunu. Diğer videolarımızda, diğer oyunlarımıza devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek ümidiyle diyorum. Like atmayı da unutmayın kardeşlerim. Hoşça kalın. Bay bay.